Adem, Hikmet'in kırmızı takıma verdiği zararları bakın tek tek nasıl ifşa etti. Hikmet aslında neyi planlıyor? Ve kadınlar arasındaki çatışmaları nasıl çıkartıp kendi lehine işliyor? Bakın Hikmet'in hiç bilinmeyen o yüzü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bayağı bir karışık. Hele ki kırmızı takımda durumlar hiç de iyi değil. Çünkü önceden hadi yine bir iki grup vardı. Ama artık şimdi baktığımızda Aycan Hikmet bir yerde, Adem'le baktığımız zaman Sema bir yerde, Meryem'le İsmail bir yerde. Yani uzun lafın kısası herkes ayrı bir telden oynuyor. Ve bu da kırmızı takımın oyunlardaki maalesef ki gücünü bayağı bir azaltıyor. Çünkü sürekli olarak bir kavga ve dövüş var. Herkes istatistik kovalıyor. Fakat Adem'in bu duruma şöyle bir yorumu var. Adem kadınlar arasındaki çatışmanın Hikmet'ten kaynaklandığını söylüyor. Sebebini ise şöyle açıkladı. Aslında tüm suç Hikmet'in. Mesela Asena ile kavga ederken Aycan bak bu böyle değil miydi ya diye hemen Aycan'a oradan söz veriyor. Ve Asena ile Aycan'ın arasını böylelikle bozmuş oluyor. Ondan sonra Yağmur'la kavga ederken Sema ama ben böyle demedim biliyorsun değil mi, hadi beni savun diyerek orada aslında Sema ile Yağmur'un arasını bozuyor. Hikmet'in sürekli olarak böyle kendisine bir şahit arama çabaları yüzünden kadınlar takımının arası bayağı bir bozuldu. Ve kadınların bu denli bir çatışma içerisinde olmasının sebebi Hikmet'tir. Sürekli olarak bir kadınla arası iyi, onu yanına alıp diğerlerini kötülüyor. Ve böylelikle herkesin arası bayağı bir açıldı diyerek Adem'in bir yorumu var. Arkadaşım sence Adem haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.